Erkek çocuklarına hayırın da bir cevap olarak kabul edilmesi gerektiği bir an evvel öğretilmeli. Bir örnek daha geldi bugün. Nedenini anlatalım. Önce darp edildi, sonra arabası parçalandı. otuz yedi yaşındaki genç kadın kendisine evlilik teklif eden adama hayır cevabını verince canını zor kurtardı.
Emine Bulut gibi olmak istemiyorum. Benim kızım bana dedi ki anne şükürler olsun döndün. Bir gün bu adam senin boynunu kesecek dedi.
Her gün aynı korkuyla yaşıyor. İki aylık uzaklaştırma cezası bittikten sonra yeniden karşısına çıktı. Saplantılı aşık genç kadının arabasını tekmeleyerek parçaladı.
Dedim benden uzak git. Arabama bindim, arabamın yanına geldi. Arabanın içinde işte dedi ben seni çok seviyorum. Evleneceksin. Dedim evlenmeyeceğim.
otuz yedi yaşındaki kadının iddiasına göre aynı kabusu yaklaşık iki yıldır yaşıyor. O adamla evlenmek istemediği için sürekli tehdit ediliyor.
Son karşılaşmadaysa gözü dönen adam genç kadını iddiaya göre darp etti. Yetmezmiş gibi sinirini arabadan da çıkardı. Tekmeler savurarak arabayı kullanılamaz hale getirdi.
Evlenmeyeceğim diyorum. Bu benim suratıma vurdu, arabamın içini parçalamaya başladı. Bu benim gırtlağımdan tuttu. Mor zaten yerim. Boynumdan kolumdan tuttu, ağzımı kapattı.
Arabası parçalanan kadın o anları cep telefonuyla kaydetti. Görüntülerle birlikte yeniden polisin yolunu tuttu. Gözaltına alınan adama yine üç ay uzaklaştırma cezası verildi. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Genç kadın o karara böyle isyan etti.
Emine Bulut gibi olmak istemiyorum. Benim kızım bana dedi ki anne şükürler olsun döndün. Serbest bırakılmış.